Çocuklar, çocuklar, bakın bende ne var?
Efendim. Aa,
Harika sosis balonlarım var. Geçin oturun şuraya. Şimdi bu balonları şişirip şekil yapacağız.
Ben
Tamam bir dur, kavga yok, kavga yok. Bir durun ya. Önce kim şişirecek? Baksanıza kaç renk balonum var.
Ben pembe.
Önce otur, tamam. Meryem oturmazsan şişirttirmem sana. Otur bakayım anneciğim.
Ben pembe.
Tamam. Meryem'e pembe balonu veriyoruz. Çekebilirsin. Aferin. Tacım sen hangi renk balon?
Mavi.
Daha da mavi aldı.
Oo.
Şimdi önce Meryem balonunu şişirsin. Sonra Taha şişirsin.
Olmuyor.
Sonra şekil verelim.
Evet.
Meryem abi sana yardım etsin şişirmeye.
Hayır, ben şişireceğim.
Olmuyor ki ya.
Tamam bak önce ne yapacağız biliyor musun? Kuğu yapacakmışız. Kuğu oluyormuş. Bak kağıdında okuyayım bakayım. Sonra köpek yapacakmışız. Bak nasıl yapıldığını gösteriyor.
Ku ku ne ku ku.
Kuğu hani böyle suda yüzüyor ya.
Kula mı?
Evet. Ördeğe benziyor kuğu.
Ha, onun adı ne?
Kuğu kuğu.
Flamingo.
Tamam. Bak ördek yapılıyormuş. Anneciğim bak ördeğin şekli.
Flamingo.
Eşek ve fil yapılıyormuş. Siz bunlardan hangisini yapmak istiyorsunuz çocuklar?
Arkadaşlar. Annem yaptı.
Flamingo.
Ben de.
Flamingo yok çocuğum.
Aslan.
Aslan da yok. Tacım beni iyi dinlediğine emin misin?
Ku ku ku.
Tamam. Daha kuğu yapacak.
Ben de çiçek.
Sen çiçek yok anneciğim, köpek var. Ördek, eşek ve fil var.
Kılıç.
Kılıç yok kızım, kılınç. Kılıncımız yok. Başka bir şey seç. Çok mu komik? Tamam hadi sen ne yapacaksın? Taha kuğu yapacakmış.
Hayır, bu benim ya.
Meryem. Hadi sen de söyle de şişirmeye geçelim.
Yok ama
Hadi.
Meryem sen ne yapacaksın?
Ama bir de
Aa, şişmeye başladı mı? Evet. Aa, neden olmuyor çocuklar?
bence mermi bozuk çıktı.
Meryem pompamız bozuk mu çıktı anneciğim?
Bir de benimkine bakalım mı?
Bir de abinin balonuna bakalım.
ben şeyi alacağım ya ama.
Meryem hala neyi yaptığına karar veremedin.
Ben mavi ya, mavi.
Tamam maviyi alacakmış, pembeden vazgeçmiş. Tamam. O zaman pembe de senin olsun, mavi de olsun, olur mu?
Ama bu çok küçük.
Tamam ikisi senin olsun. Sen ama hala ne yapacağına karar veremedin mi Meryem?
Ben bakayım bir.
Al şekillere bak bakayım. Hangi şekli istersen onu yapacağım. Tacım pompada bir bozukluk var bence. Bak şişiyor geri sönüyor. Bir ben alayım elime bir düzelteyim. Bakayım ne olacak. Oluyor mu? <laughs> Evet oluyor. Hızlı yapmamız lazımmış. Pompamız bozuk değilmiş.
Kararımı verdim.
Neye verdim bakayım?
Aa!
Aa, balonumuz ha,
Fırladı.
Ben şu.
patlamadı mı?
Fırladı.
Ben patladı sandım.
Şu.
Taha'ya Meryem köpek yapmaya karar verdi.
Köpek.
Tamam oldu. Bu kağıtlar yanınızda dursun. Ona göre şekil yapacağız. Taha'cığım aynı şekil. Bence balonu tutarak şişirsen daha güzel olur.
Ama fırlıyor bu.
Hayır, balonun ucunu da tutman lazım.
Ha tamam.
Hem balonun ucunu tutup hem pompayla yapman lazım. Sosis balonuyla birlikte şekil yapacağız. Bakalım nasıl olacak, heyecanla bekliyoruz. Tacım ne kadar hızlı yaparsan o kadar hızlı şişer.
Allah Allah.
Ya yine olmadı ya.
Hayır, şırıngamızın ucu çıktı.